Aslında onu daha önce bazı projelerde görmüş olsak da, son dönemlerde özellikle televizyon dizilerindeki performansıyla büyük bir çıkış yakaladı. İzleyiciler sadece yeteneğine değil, aynı zamanda samimi ve doğal tavırlarına da hayran kalıyor. İşte bu yüzden Dilin, kısa sürede ekranın en merak edilen isimlerinden biri haline geldi. Dilin Döğer'in oyunculuk tarzına baktığımızda, doğallığıyla öne çıktığını görüyoruz. Yani izlerken karşımızda bir karakter değil, gerçekten o anı yaşayan bir insan varmış gibi hissediyoruz. Bu da onun en büyük artısı bence. Rolünü oynarken abartıya kaçmıyor, tamamen içinden geldiği gibi hareket ediyor. Belki de bu yüzden ekranda izleyicinin kalbine dokunmayı başarıyor. Özel hayatına gelirsek, Dilin Döğer aslında çok göz önünde yaşamayı seven biri değil. Magazinle değil, daha çok projeleriyle anılmak isteyen bir oyuncu. Ama tabii ki hayranları onun özel hayatını da merak ediyor. Sosyal medyada aktif olmasıyla da onu biraz daha yakından tanıma fırsatımız oluyor. Orada da aynı samimiyetini görmek mümkün. Geleceğe baktığımızda ise Dilin Döğer'in önü gerçekten çok açık. Özellikle dramatik rollerde kendisini kanıtladı. Ama bence romantik komedilerde de çok başarılı olabilir. Çünkü enerjisi yüksek, gülüşü samimi ve ekran ışığı çok kuvvetli. Yani hem ağlatan hem de güldüren projelerde kolaylıkla yer alabilir. Dilin Döğer'in kariyer yolculuğunda aslında çok stratejik bir ilerleyiş görüyoruz. Yani rol seçimlerinde dikkatli davranıyor. Bazı oyuncular kariyerin başında her projeyi kabul eder ama Dilin sanki daha seçici davranıyor gibi. Bu da onun doğru adımlarla ilerlemesini sağlıyor. Çünkü izleyiciye kendisini her zaman farklı bir yönüyle gösterebiliyor. Bir de onun kamera önü enerjisinden bahsetmek lazım. Bazı oyuncular vardır, rol ne kadar iyi olursa olsun ekrana yansıtamaz. Ama Dilin'in farklı bir ışığı var. Hani o tabirle ekran yüzü dediğimiz şey tam anlamıyla onda var. Bu yüzden onun sahnelerini izlerken gözünüzü ayırmıyorsunuz. Gelelim olası partnerlik meselesine. Şimdi mesela Ozan Akbaba gibi güçlü oyuncularla yan yana geldiğinde çok iyi bir kontrast yaratabilir. Çünkü Ozan'ın sert ve karizmatik havası, Dilin'in genç ve enerjik haliyle birleştiğinde ortaya çok etkileyici bir dinamik çıkabilir. Öte yandan daha romantik rollerde ise Alp Navruz gibi isimlerle partner olması hayranları baya heyecanlandırabilir. Çünkü ikisinin enerjisi birbirini besleyebilir. Özel hayatına dair de şunu söylemek lazım. Dilin Döğer, kendini fazla açmasa da hayatında huzura ve sakinliğe önem veren biri gibi görünüyor. Sosyal medya paylaşımlarına bakınca daha doğal ve kendi halinde bir yaşamı tercih ettiğini anlayabiliyoruz. Belki de bu yüzden ekran önünde oynadığı rollerle arasındaki o samimiyet duygusu izleyiciye geçiyor. Yani gerçek hayattaki haliyle karakterleri arasında büyük bir kopukluk yok. İleride nasıl projelerde görmek isterim diye düşündüğümde, ben Dilin Döğer'i bir dönem dizisinde hayal ediyorum. Çünkü onun yüz hatları ve tavırları, kostümlü ve tarihi yapımlara da çok yakışır. Özellikle güçlü bir kadın karakteri canlandırdığında, eminim performansıyla herkesi kendine hayran bırakır.